Tamam, o da patladı. Onu da biz stunlayalım. O da patladı.
Ha, geldi mi lan?
Kanka. Bum bum bum. <laughs> Neyse yan. <laughs> Dostlarım son tahsildar videosuna yorum atmışsınız. Tahsildarı bir de Brand'le dene diye. Sizi şeytanlar. Muhtemelen Brand'de tahsildar Teemo'ya nazaran çok daha iyi çalışacak arkadaşlar. Çünkü Brand'in tüm skill'leri yakıyor. Hepsi yakıyor arkadaşlar. Pasifi adamın canının yüzde ikisini dört saniye boyunca yakması. İlk pasifi bu bu arada. İkinci pasifi adamları üç skill tutturursak adamları patlatıyoruz. Q skill'imiz ileri alev topu atıyor. W'muz yerden patlamalı alan çıkartıyor. Hepsini birazdan göstereceğim. Hatta şöyle bir W açıp başlayalım. Önce bir W'yu görün. W bu şekilde. Bir de tüm skill'lerimizin arkadaşlar yanan rakiplere karşı avantajı var. Yani mesela W attık, rakip yanıyor ya, şu minyon yanıyor. Minyona eğer Q atarsam minyon stunlanıyor. Q'nun özelliği bu. Yanan rakibe W atarsam W'nun hasarı artıyor. E'mizi birazdan göstereceğim. Hatta E açıp göstereyim. Bu arada e, Shen A F K değil. E, invade attılar. E'miz şöyle sekiyor. Oo. Adam üzerime yürüdüğü için skill yemedi. üç level olmak istiyorum. Bu da pasifimiz arkadaşlar. Patlayan pasifimiz. Güzel. Patlayan pasifimizi gördünüz. E'mizi gördünüz. E'mizi birime atıyoruz. Birimi yakıyoruz ve çevreye de sıçrıyor bu alev. Eğer yanan bir rakibi yakarsak E'mizle daha uzak mesafelere saçılıyor. Brand dehşet güçlü bir karakter. Zaten birçoğunuz biliyordur. Biz bu karaktere tahsildarla oynayacağız şimdi. Bu build'imizi gösteriyorum. İlk item Rylai alacağız. İkinci item siyah ateş meşalesi veya Liandry alacağız. Liandry daha fazla hasar atıyor bu arada arkadaşlar. Fakat mana ihtiyacı için siyah ateş alabiliriz. Üçüncü eşyamız da tahsildar olacak. Yanımda Taha var. Taha da botta Maokai oynuyor. Ta- Selam Taha.
Bir, bir farklılık olsun dedik.
İyi yapmışsın. Dostlarım, tahsildarı böyle birkaç şampiyon alıp video serisi halinde paylaşmak istiyorum. Çünkü keyifli eşya. Ya normalde zaten tahsildarın troll build olduğunu biliyorsunuz. Her videomda söylüyorum. Ama oynaması keyifli. Tüm killleri çalıyoruz. Adamlar beklenmedik canlardan hasar yiyip ölüyorlar. Onun dışında arkadaşlar bu aralar videolara az like geliyor. Tekrardan YouTube'a döndük. Desteklerinize ihtiyacım var. O yüzden like tuşuna basıp hype puanı, yorum ne varsa basarsanız sevinirim. Algoritmayı şöyle bir yukarı taşıyalım. Bu ay yirmi video yirmi yayın niyetim var.
Adam plan bile yaptı ya. Takvim var adamın.
Öyle valla. Tabi bu, bu adam zihnimin içinde yaşıyor. Güzel sağ sol klik atıyor.
Onun içine girmesine izin verme Aytuğ.
Evet, vermemiz lazım.
Oğlum, adam nereye yürüdüğünü bilmiyor bence ta.
Ya o kadar kötü oynuyor ki o yüzden mi anlamıyorsun?
Ah. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir de E'yi yakarsam pasif patlatacağız. Çok güzel. Adamı yok ettik. Hiçbir şey olmaz bu arada. Atlasaydı ölürdü. Atlasın istedim. Çok istedim hem de. O adam E flash atar mı acaba? Bir de Q'sunu kullanmasını bekliyorum ki kalkanı gitsin. Karasadımızı aldık. Bu adam bait atıyor gibi hissediyorum da. Tamam. Z dive istiyor. Atabilecek miyiz? Aman diyeyim kanka. Kule bana da vurdu. Kule biraz fazla mı hızlı vuruyor? Şu an ölme ihtimalim var. Bir tane daha kara hasat alıp koridoru terk etme işi. Aynı bu şekil. Ya da E Ignite ölür müsün? Kaç manam var? O da ölecek, ben de öleceğim muhtemelen. Aynen öyle. Sıkıntı yok. Bizim için gayet okey. Dostlarım biliyorsunuz en son Kick'te açtığım yayınlarda kaybedince size R P çekilişleri yapıyorum. O R P'lerin hepsini çok uygun fiyata sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den alıyorum. Şöyle R P fiyatlarını size göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. İsterseniz Avrupa sunucusunda da R P alabiliyorsunuz. Valorant puan alabiliyorsunuz. Onun dışında sitede çekilişimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey açıklamadaki ve sabitlenen yorumdaki referans linkimden hesap nokta com nokta tr'ye üye olup çekilişe katıl butonuna basmanız. Onun dışında farklı yayıncıların da çekilişlerine katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişler sekmesi burada. Sizler de hem uygun fiyata R P V P almak istiyorsanız hem de beni desteklemek istiyorsanız açıklamadaki ve sabitlenen yorumdaki linkten üye olup referansım olabilirsiniz. O halde videomuza dönelim. Shen oraya ulti attı. Biz seksen kulemizi itelim. Oğlum ne yapıyorsunuz la? Takım fenasal sattı. Bu arada adam stun yememek için Merkür'ü çekmiş bile. Hiç sıkıntı yok. Bizim muhatabımız Shen değil arkadaşlar. Shen kısa süreli muhatabımız. Aa! Q basamadım.
İmdat, top diff. İmdat.
Hiçbir şey olmaz. Adam hala orada ne yapıyor la? Sen de adamı darlıyorsun orada. Ne yapacak bu?
Adam sana gelmeyi kafayı koymuş.
Bana atlıyorsun bir de. Flash'ını koydu. Yakma etkisini geçmesini bekledik.
Lan. Tamam, stunladık. Bir kez de eyle yaktık. Öldü bu adam. Lan.
Eyvah. Kalkanı var.
Can çekti çok fena lan. Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Ya, yanıyor ama ölmeyecek.
Görüş sağlayayım ben sana, gel kardeşim.
Öldü. Çok güzel. Aman diyeyim ha. Shen Hoklan Pens'ten iyi iyileşti.
Ben nasıl intikal ettim olay yerine? <chuckles>
Çok fena kanka. Çok korktum. Tehlikeliydin.
Hex sıçra, hex sıçra.
Bizim Rylai bitti şimdi arkadaşlar. Brand Rylai'yi en iyi çalıştıran şampiyon. Açık ara arkadaşlar. Yani Singed'den bile daha iyi çalıştırıyor bence. Pasifi yirmi saat sürüyor yaklaşık ve yirmi saat boyunca rakipleri yakıp yavaşlatabiliyoruz. Adamlar kırgan bir takım kompu kurmuş. Takım savaşında atacağımız bir ulti, bir combo hepsini yok eder. Bir de şu alev pasifimizi kullandıkça takım savaşı yerle bir olacak. Dağılacak böyle. Onun dışında sadece tahsildar konseptinin dışında benden istediğiniz video fikirleri varsa mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Şu E sektirelim sana. Güzel. Adam slow yiyor. Q tutturalım. Çok güzel hasar. W bile tutturmadık daha. Şu an önce E tutturup sonra W atmak daha kolay. Oo. Kanka pasif yersin ağzına. Hatta ölür müsün? Ölmezsin. yüz elli can. Öldün kanka. Hayırlı uğurlu olsun. Şampiyon çok bozuk ya. Şampiyon yani adam full büyü direnci kasmış. Merkür çizmesi de almış. Ama bir tane skill yiyince ben Rylai'yi aldığım için diğer skill'leri de otomatikmen yiyor. Aşırı fena. Aşırı fena.
Ne diyor lan? Ne yazıyor lan?
Hemen base atalım. O da T P'sini kullanıyor. Ayakkabı bitirecek miyiz? Bence bitirmeyeceğiz. Bir tane feleğin külleri alalım. Ben ikinci eşya şahsen Liandry almak istiyorum dostlar. Zaten mana akışı yüzünden biraz mana yenilememiz var. O bize birazcık tutar. Çünkü yani Liandry'yi sorun almama rağmen siyah ateşten daha fazla e, hasar çıkartıyor. O yüzden bir Liandry yapalım. Hem tanklaşalım. Sonrasında bir tahsildar. Sonrasında da siyah ateşi alırız. Ultimizin bekleme süresi de çok az bu arada. Ben bir de ultinin bekleme süresini iyice azaltmak için mükemmel avcı girdim. İlerleyen seviyelerde ulti attıktan sonra hızlı bir şekilde geliyor. Ay yedi onu. Patladı pasif. Tamam. Ultiyi sallayalım minyonların arasında. Bu kadar. Adamın hiçbir şansı yok ki. Şu an deli dehşet tilt oluyor arkadaşlar. Potlarımızı içelim. Mastery gelebilir diye. Işınlanı da yok bu çocuğun. Tamam. Bir daha base atacağım. Bu kuleye vurmayacağım şu anlık. Şöyle şöyle yapalım. Koridora ilerleyelim dostlarım. Bu arada arkadaşlar pazar pazartesi hariç her gün Kick'te saat on beş sıfır sıfırda yayın açıyorum. Hepinizi yayınlara bekliyorum. Yayınlarda çekilişler de yapıyoruz. Bol bol sohbet muhabbet ediyoruz. Çok keyifli geçiyor. Düşük elo, yüksek elo. Her yerden oynuyoruz. Bekleniyorsunuz. Kick linkim açıklamada var. Bir de yazın sıcağında Bir saniye. Bir şuna vuralım. Kanka tek komboda yarı canı yedin. Alabiliyor muyum bunu? Tamam. Şu anlık karası da alamadık. Ne diyordum ben? Yazın sıcağında arkadaşlar insanın dışarı çıkası gelmiyor öğle saatlerinde. O saatlerde biz de yayınımızı açıyoruz. Millet evde serin serin yayınını izliyor. Şimdi base'e yolladık. Kulesini alalım. Tamam, kuleyi aldık. Minyonları temizleyelim. Nereye gidiyorsun lan? E'ni kullandın sen. Bir sana ulti patlatalım. Öldü. <laughs> Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Adamı hem yakıyoruz hem yavaşlatıyoruz. Buraya bir Vlad tıkladı. O yüzden geri çekiliyoruz. Bizim de eşyamız bitiyor. Oğlum hayırdır?
Ne oluyor lan orada?
O adam da slow yiyor bu arada. Öldü. <laughs> Çok güzel. Adam da iyice tilt oldu. Hem ghost'u. Roket, kemer, flash hiçbir türlü yakalayamadı bizi. Rayla yüzünden. Tamamdır. Şimdi bizim ana iki eşyamız bitti. Sırada <laughs> uzun kılıç alaraktan Tahsildar'a gidiyoruz. Oh. Siz de orada Ziggs'i kesiyorsunuz.
Yalnız benim adım Ceyda diye çok üstüme geliniyor.
Ne, nerede yazıyor? <laughs> Harbiden ya. Tamam, şimdi ne yapalım? Vlad da tapta. Shen de tapta. Siz ne yapıyorsunuz orada? Shen'in canı da az. Shen'i bir yakalamadık mı? Ah be. Ben Vlad'ı kapatırım bu arada. Tamam, onu kestik. Zed sen ne durumdasın? Zed ölme. Tamam, onu da kestik.
Yetişmeye çalışacağım.
Tamam, onu da yedi. Ölebilir belki. Ben minyonları öleceğim de. Ölmedi. Enti ya. Elimizden geleni yaptık dostlar. Adam hala yanıyor bu arada.
Ha buraya mı ki?
Ha, tahsillerimiz olsa kesin ölüyormuş. seksen canı kaldı. Taşene rağmen kesersin bence Ziggs'i. Kestin. Asistimiz geldi. Çok güzel. Onu da ittin.
Burada ne görüş var ya.
Adios amigos.
Kulen var mı senin burada?
Var var. Kuleme dokundurtmadım ya. Baksana. Canı beş binde beş bin.
Bu ne oğlum? Cilalı kule. Dakika on yedi.
Kanka adam yaklaşamadı ki buraya. İlk defa dokunacak şimdi sen base atınca. Şimdi neden tahsildar almak istediğimi Brand'de anlamışsınızdır değil mi arkadaşlar? Adam o kadar candan yana yana patlaya patlaya bir cana kadar düşüyor. O bir canda da tahsildarla patlatacağız. Tabi bazı arkadaşlar soracak, diyecek oğlum tahsildar alacağını A P alsana. A P alınca da zaten ölmüş olacak. E zaten, zaten öyle arkadaşlar. Fakat bizim amacımız eğlence. Ya mantık aramayın. Mantığı yüksek elo maçlarda arayın. Biz şu an eğlence yapıyoruz.
Yanıyor. Dojla. Bir de E patlatayım sana. Ulti kullanmayacağım. Bir daha stunladık. Patlattık. Çok güzel. Şu an eziyet çekiyor. Aha aha ta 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 ta. Gel gel.
Burt mu? <chuckles>
Tamam. Ne oluyor? Ben çok can kaybettim. Master Yi'den biraz çekiniyorum açıkçası. Lütfen önüme çıkmasın. Burada kimse var mı? Bekleyelim burada birilerini. Görseler Ziggs skill atardı çoktan buraya.
Dört boyutlu oyuncu bilemezsin.
Yürüye... Hmm. Bir de yürüsek mi? Ziggs'i görmüyorum ama. Gel bir de yürüyelim.
Yani. Ben?
Kate kapat ön... Oha.
Daha iyi. At ultimi açtı la o manyak.
Evet. B C'ye atmak istemiyorum o skill'leri.
Durun artık.
Tamam oğlum, ben bir şeyden çok hasar yemişim. Şuradan bir can yenileyim. Master Yi bizim ormanda. Yürü oraya. Aa Ziggs. Vlad da orada. Oraya bir yakalı. Aa Master Yi de burada kanka. Gel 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 gel. Tamam o öldü. O da öldü bu arada.
Yanar mı o?
O öldü bu arada bence. Aynen. Sen bir öl ya. Ziggs çok kaşındı. Çok güzel. Bizim taslar bitiyor mu? Bitmiyor. Bana altın lazım. Ben o ejdere gitmeyeceğim şimdi. Ya da gidelim. Ejder önemli ejder. Daha ejderi şimdi arkadaşlar. Onlar alırsa bizden az hasar yerler. Biz alalım, biz az, az hasar yiyelim. Brand zaten ormanda oynandığı için orman yaratıklarına fazla vuruyor arkadaşlar. Aldık ejderimizi. Bize kim gelebilir? Blitzcrank. Keselim Blitz'i abi. Bir tane E atarsam. Tamam. Vuracağım vurayım da. Bizim taslar bitti, sıkıntı yok. Adam nasıl yanıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Ta Taha'nın fideyi de yedi şimdi.
İmdat.
Ver asistimi oradan. Çok güzel. Taslar bitti. Bizim tilt edicilik üçe katlandı arkadaşlar. İzleyin. Oğlum o da patlatıyor bu arada, biliyor musun? Atakan da patlatıyor rakipleri. Şu an çok güzel oldu. Alamet falan alıyor olabilirler mi? Ben birden üzerinde hasar denemek istiyorum. Oğlum herkes nerede lan? Middeler. üç kişi midde. Buraya Master Yi gelir mi? Çok kısa bekleyelim mi?
Mid'e bakabiliriz şu an. Arkadan mid'e ulti atabilirsin kanka.
Bekle. Açı bakayım, buldum.
Bekliyorum. Hedef Ziggs.
Yedi mi? Yemedi ama yakın.
Tamam, o patladı kanka. Bu da patladı. Onu muhtemelen yakalayamayacağız.
Bu video resmen alev alev. <laughs> Anladın mı espriyi?
Tam anlamıyla alev alev kanka. Güzel espriydi, çok güldüm. Bizim Zed'i yediler. Sen bu espriyi yapıyorken. Kanka bizim şu diğer çocuğu da yiyorlar. Patlayacak o kanka Tahsildar'a. Afiyet olsun. O da patlayacak. Olay budur. <laughs> Yeni meta. Var bir bildiğimiz.
Hani cayır cayır yanmak adamlara yetmiyormuş gibi bir de tahsildar aldım.
Mesela Vlad için çok kötü eşya. Vlad heal'ına güvenemiyor. Bir anda eriyip patlıyor.
Değil mi? O düşük candan çok heal çekmeyi beklerken.
Evet evet. Dostlarım tekrardan like hatırlatması. Like'a basmayı unutmayın. Siz like'a basın, ben bu tarz videoların devamını güzelce çekeyim. Ultiyi salladım. Hepsi yiyecek ultiyi.
Eyvahlar olsun.
Aa, burada öleceğiz bu arada. Artık bu kadar istediyseniz öleyim ya. Adamlar başıma ödül koymuş.
Ya sıçra atıldı. <laughs>
Olsun olsun. Bir de bitkinlik yedim ben sanırım.
B C ve Master attı kanka.
Şimdi siyah ateş meşalesi alıp daha da yakalım değil mi ya? Bir tek Master Yi'de büyü direnci var. Shen'de de biraz var. Taha kan döken aldı. O yüzden şimdilik büyü nüfuzuna abanmayacağım. Bunu ya da gölge alev mi alsam ya? Hanginiz daha iyi? Dostlar mana sıkıntısı çekmiyoruz. Ben önce gölge alev almak istiyorum. Gölge alevde yüzde kırk beşin altında ekstra hasar atıyoruz. Çok daha iyi. yüzde kırkmış. Seker mi ona? Sekti. Ölür bu arada. Dokunmayacağım. Öl. Yan.
Selam Ziggs.
Yan. Flash attın. Tahsildar çalış. Çalıştı kanka.
Va
<laughs> Oğlum sen güvensene şu tahsildar'a. Adam bile inandı yaşayacağını arkadaşlar.
Kanka çok çok ucunda kaldı.
Kanka Brand var ya kanka, süründürüyor süründürüyor. Kelimenin tam anlamıyla. Ben şu ejdere gidiyorum. Tahsildar Brand baby. <laughs> Biraz fazla agresifler kanka. Ne diyorsun o konu hakkında?
Abi ben Ceyda'yım diye sanıyordum meğer bunlar herkeseymiş.
Bunlar herkeseymiş. Şu yedi yüz altını alalım. Önce bunu bitirelim. Sonra bir de ayakkabıyı çevirmemiz lazım arkadaşlar. Büyü nüfuzu için. Ama şu yedi yüz altını şöyle bir çaktırmadan ceplesek. Ölün artık minyonlar. Oh, aldım ben bu yedi yüz altını. Mid'de olay var. Bir mid'e koşalım. Dayan Taha. Geliyorum. Beni görüyorsun. Oğlum yok oldu ki. Bak Master Yi varmış burada. O da ölsün.
Tamam, o da patladı. Onu da bir stunlayalım. O da patladı. Base'imizi atalım. <laughs> Caitlyn de beni pingliyor. Oğlum burası Rabadon bu arada. Burası Rabadon'un şapkası oldu dostlar. Bir de şöyle yapalım. Bir de ayakkabıyı çevirelim elimizdeymişken. on numara beş yıldız. Ya şimdi siyah ateş meşalesi arkadaşlar fena aşağı değil de. Hasarımız bence böyle daha fazla olur. Az önce baby deyince alındılar. Bir dayılar yazalım. Egoları okşansın.
Oğlum ne kadar garip bir LoL chat'i ya. Çok sevdim ben bu LoL chat'i. Eyvahlar olsun.
Flash'ım var. Bitkinlik yedim. Bitkin. Aa patladı. O da öldü. Ama burada biz de, biz de öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Bitkinlik yemesek bu arada hepsi yamulacak da.
Master'ım geldi ya.
Yine güzeldi. Oğlum Zed o canla ne yapıyor? Bait atıyor kanka senin fideler ha. Ama öldü.
Yapıyor bir şeyler biliyor adam. O kadar da bilmiyormuş. Ha, geldi mi lan?
Kanka. Bum bum bum. <laughs> Bitirme bitirme. Gel gel gel. Baron alalım. Hatta ben base atayım, item alayım.
Baron alalım öyle al.
Yok yok. Önce item alacağım. Tamam, gölge alev de bitti.
E, sen bitiyor at.
Şu an full build olduk arkadaşlar. Pot alabiliyoruz. Ya bir de ayakkabı satabiliyoruz. Ayakkabıyı en fazla şu siyah ateşi alırsam satarım da ayakkabı da büyü nüfuzu veriyor. Çok satmak istemiyorum dostlar. altı yüz A P'yiz. Baron alırsak muhtemelen şöyle bir yedi yüz elli falan oluruz. Bir Baron'a doğru ilerleyelim.
Master gelir bence buraya. Bakmaya.
Okey. O Brand yazan arkadaşı muhtemelen videonun başına koymuşumdur dostlar. Kim var orada? Sana Q atıp dojlayacak. Kanka ama istersen neyse yan. <laughs> Adam benim W'den ittin kanka. Ama o sıkıntı yok.
Uzaklaşması lazım.
Adam ne yandı bir de kafasına tutuştur attım ya. Oğlum birileri geliyor buraya. Aa, Vlad atladı.
Sen ağır yaran yok mu ya?
Ağır yaram yok. Benim kayıtlamam lazım burayı. Attım ultiyi, sekiyor. Yanıyorlar kanka. Bir tane vursam ölecek. Ama o, o ölmedi.
Gir buna ya.
Cana bak. Zed öldü. Hain. Şurada mısın lan? Değilsin. Baron alalım. Tamamdır. altı yüz seksen A P olduk. Otun süresi var mı? Var. Okey. Bunlardan bu arada yaklaşan fırtına almadım arkadaşlar. Oyun genelde bu kadar uzamıyor diye de ne zaman uz- uzamasa uzamıyor desem oyun otuz beş kırk dakika oluyor. Sonra Taha bana kızıyor niye yaklaşan fırtına almadım diye.
Yani umarım ölmezsin yakın zaman.
<laughs> Eyvallah kanka.
Uzun yaşarsın umarım.
Ejderha aldı adam. Neredesin, burada mısın? Şimdi arkadaşlar birini yakalayıp bir yakalım.
Abo.
Öldün kanka. Zorlama. Kate'e Arda Güler asisti yaptık arkadaşlar. Arda Güler'in Mbappe'ye yaptığı asistten yaptık. Abi. Tamam. Öyle kanka. Zed de fena çalıyor ha. Adam kıl payı yaşıyor. Normalde çalamaması lazım da skillim yoktu.
Bir Arda Güler asisti daha geldi.
Vallahi sorma. Yedim mi ben ultiyi? Yememişim ki ultiyi. Ultiyi yedim diye kaçıyordum ben. Aa, Karasat geldi. Adam burada. Yanıyor. Abi can.
Geldim geldim geldim.
<laughs> Patlattık adamın kafayı. Oğlum çok keyifli ya. Vallahi çok keyifli. Eğer çok sevilirse bunu bir kez daha yapmak isterim arkadaşlar. Bunu cidden bir kez daha yapmak isterim. Bitirmeyin la. Bir bakalım kanka. Bit- bitiremiyorlarsa bitirebiliyor gibiler. Patlatalım şöyle madem ya. Sen de patla. Çok güzel. Arkadaşlar muazzam maçtı. yirmi dokuz killimizi aldık.
Ziksire ziksire.
Ziggs'e de. otuz kill. otuz kill kapattık maçı arkadaşlar. Muazzam video. Kapanıştayız. Dostlarım altmış k hasarla maksimum hasar atmışız. Muazzam bir Tahsildar Teemo diyorum. Hayır. Tahsildar Brand videosu oldu. Karasat'la da yedi bin dokuz yüz hasar atmışız. Oğlum maça bak lan. Sadece günlerde yaklaşık on k hasar atmışım ta. Belden aşağı kızart falan. altmış k'nın yani altıda bir günlerden gelmiş arkadaşlar.
Vallahi bence
Dostlarım ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım.
diyecek laf yok.
Umarım sizler de çok keyif almışsınızdır. Çıkmadan bir like bırakmayı cidden unutmayın. Ve bir sonraki troll videoyu yorumlarda bekliyorum. Varsa kafanızda güzel bir şeyler mutlaka yazın. Onun dışında Taha'nın kanalında açıklamadaki link de var. Yorumda atar zaten Lima Okay'ı olarak. Ona da mutlaka bakın. Ona da arena videosu çekeceğiz birazdan. Kendinize iyi bakın. on beş sıfır sıfır yayınlarını bekliyorum. Bay bay. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.